Adım Ayza Nazar, soyadım Adalı. Ee, bu mesleğe kaç yaşında başladım? Neredeyse on yıldan beri bu mesleğin içindeyim diyebilirim. beş yaşında fark edilmeye başladım ailem tarafından. Topla çok oynadığım için. Çoğunlukla hep erkeklerle oynardım her yerde. Burada annemin çok desteği oldu bana. Hep elimden tuttu. Hep ne gerekiyorsa onu yapmamı istedi. Ondan sonra ben hocalarımla tanıştım ilkokulda. Nimet'te okuduğum sırada. Ee, orada da fark edildim. Ondan sonra ablalarla oynamaya başladım. Dördüncü, üçüncü sınıftayken o zaman sekiz dokuz yaşlarındaydım. Ondan sonra ailesel sebeplerden dolayı Bursa'ya gitmek zorunda kaldım. Ve bir sene neredeyse hiç şey yapamadım. Yani idman falan hiçbir şey yapamadım. Ondan sonra ama hep beni hocalarım arıyordu, soruyordu takım buldun mu diye. Allah razı olsun onlardan. Onların çok emekleri var. Faruk Hocam ve Hüseyin Hocam'dan. Ondan sonra yeniden benim için Ereğli'ye geldik. Çünkü ben futbolcu olmak istiyordum. Hep bu meslek yoluyla diğer şeyleri başarmak istiyordum. Bir kızın yani böyle bir şeyleri yapabileceğine herkesi inandırmak istiyordum. Özellikle bana hep yapamazsın, işte kadın futbolundan bir şey olmaz. Hani ne kazanabilirsin, nelere başarabilirsin diye hep beni eziklemişlerdi gittiğim her okulda ya da her yerde. Ama bunları gösterdiğime inanıyorum. İlla bir şeyler başarıyorum, İlla beni örnek alan Küçük, yani benim alt yaşıtlarım illa vardır. Ve benim de örnek aldığım insanlar var şu hayatta. Futbolcu olarak Ebru Topçu'yu örnek alıyorum özellikle. Çünkü hem karakter olarak hem futbol anlayışı hem yani her şey olarak bana çok iyi geliyor. Yani beni yansıttığını düşünüyorum. Şu an milli takım seçmelerine gidiyorum ve inşallah onu da başaracağıma inanıyorum. Karadeniz Ereğli Belediyespor'da oynuyorum kadın futbolunda. Ee, kazandığım kupalar, kupalar e, Türkiye üçüncülüğüm var liseler arası. Ondan sonra ortaokulda Türkiye üçüncülüğümüz, ikinciliğimiz hep böyle devam etti. Üçüncülük, ikincilik diye. Benden sonraki altı yaşıtlarıma bu önerim çoğunlukla. Asla pes etmeyin. Çünkü pes ettiğiniz zaman hiçbir şey olmuyor. Yani asıl pes etmezseniz her şey, o zorluk evet olacak. Çünkü o bir engel. O seni sınamak için her şey. Eğer gerçekten kendine inanıyorsan yapabileceğini de biliyorsundur. Sonuçta biz bir kızız ve her şeyi yapabiliriz. Yani biz olmasak her şey çok zor. Bazı şeyleri başaracağımıza inanıyorum. Çünkü gerçekten de bilmiyorum kızsal bir şey mi? Biz birbirimizi çok iyi kolluyoruz. Yani en zor zamanımızda hep kendimizle, kendi hemcinslerimizle olabiliriz. Kimseye derdimizi açıklamadığımızda kendimize açıklayabiliriz ve bizim ellerimizden tutacak insanlar da kendimiziz ve ailemiz. Ailelerin en çok burada destek etmeleri düşüyor. Çünkü bazı aileleri evet görüyorum, gerçekten çok üzüldüğüm insanlar oluyor. Aileleri yüzünden bu sporlarla uğraşamayan insanlar. Sadece desteklemeniz ve onların gerçekten de yapabileceğine inanmanızı istiyorum. Çünkü sizin kızlarınız her şeyi yapabilir. Yani ellerinden ne geliyorsa ve sizi gururlandırmak için, başınızı eğmemek için her şeyi yapabileceğine ve her şeyi göze alabileceğine eminim. Bu ben de dahil. Benim de bir annem var. Bana güvenen, beni destekleyen bir annem var. Annem olmasaydı gerçekten çok zor bir hayatım olurdu. Kimse benim elimden tutmazdı. Annem bana güvendi ve pes etmek istediğim zaman da beni kaldıran kişi annemdi. Size kızlarınıza destek olun lütfen. Hele bu Türkiye'nin şu zamandaki e, devri çok kötü bir devir biliyorum. Ama kızlarınıza güvenin ve ne istiyorlarsa, ne olmak istiyorlarsa arkalarında destek olun. Hayallerim yurt dışında Paris'te oynamak istiyorum. Ve milli takımında oynamak istiyorum gerçekten de. Ve bunu başaracağımı da biliyorum. Yurt dışında elbette çıkacağım. Ve hayallerimi sonuna kadar gerçekleştireceğim. Aileme çok iyi bir evlat olacağım. Teşekkürler.